Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El- Neml Suresi on beş ile yirmi beş ayet. Bölüm iki. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi yedi En-Neml on altı. Süleyman Davud'a varis oldu ve dedi ki, ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. on yedi. Süleyman'ın, cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil orduları toplandı. Hepsi bir arada, onun tarafından, düzenli olarak sevk ediliyordu. on sekiz. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldikleri zaman, bir karınca, ey karıncalar! Yuvalarınıza girin, Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin, dedi. on dokuz. Süleyman, onun sözünden dolayı gülümsedi ve dedi ki, ey Rabbim! Beni, gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle, beni iyi kullardan, gizlediğinizi ve açıkladığınızı bilen Allah'a secde etmesinler. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.